Abi gitme. Bırak! Bırak abi! Abi ya! Bırak! Bırak! Gerizekalılar, bırakın kardeşim.
Arkadaşlar lütfen dağılalım.
Çek ya. Bırak çekmesin deme ya. Bırak sen çek. Polise vuruyor, görmüyor musun? Ne çekme diyor.
Kalabalık görünce coştu.
Buraya gel, buraya. Bak buraya gel.
Bak olayı sen iyice
Alın ben takıyorum.
Sen böyle terbiyesizlikle bir yere varamazsın.
Sen bana bağırdın. Ben sinir
Geleceksin kardeşim. Maskeni takacaksın.
İlaç kullanıyorum. İlaç.
Maskeni takacaksın.
Vurmaya hakkın yok. Bak bunlar kimse sana vurmadı.
Özür dilerim.
Ben üniformalıyım.
Hayır.
Sana dokunmadık. Biz sana dokunmadık. Sadece maskeni tak dedik.
Annemi bak, annemi kaybettim. Moralim çok bozuk. Üzerime gelmeyin.
Tamam, her şey olabilir. Her insanın başına bir şey gelebilir.
Biz sana bir şey dedik.
Annemi kaybettim.
Biz sana bir şey dedik.
Maskeni taksan sorun olmayacak.
Sinirlerim çok bozuk. Üzerime niye geliyorsunuz? Tamam, özür dilerim bir sorun varsa da gidebilir miyim?
Gidemezsin.
Hayır, o
Karakola git.
Neden?
baştandı.
Bana vurdu.
Kardeşim gelecek ama. Özür dilerim, özür dilerim.
Bana vurdu. Benim üstümde üniforma var.
Abi.
Ben sana karışmadım. Sadece maskeni tak dedim.
Ben bak bir dakika, özür dilerim.
Sen bana vurdun. Vurmadın mı?
Görmedim. Görmedim. Dikkatim abi. Benim kızım o.
Olabilir.
Ne yapıyorsunuz sen?
Senin kızın olması hiçbir şey değiştirmiyor.
Dur. Ne yapıyorsunuz?
Senin kızın olması hiçbir şey değiştirmiyor. Buraya.
Ya bırakır mısınız? Bak sakın bana dokunma.
Herkesin çocuğu var. Ben de evladım.
Ya gel, yaptı.
Ben de evladım. Senin çocuğun var. Adamın asabını bozma. Gel.
Vurdu sana.
O vurdu bana.
Bir saniye, onu da ağzını. Nerede o? Bir dakika. Sakin. Sen niye polise vuruyorsun? Vurmadım, tamam, sakin ol, tamam, gel. Sen niye onları? Çekme! Çekme, benim ailem var.
Baba şöyle uzaktan uzaktan.
Polise niye kaldırıyorsun? Tamam. Onlar bizi koruyor. Tamam. Yüzüme bak, tamam.
Tamam. Tamam abi.
Abla sakin ol.